Ya.
Evet arkadaşlar.
Nasıl olmuş dürümünüz?
Çok güzel.
Güzel. İçinde et bol mu? Bol bol.
Hı hı.
Yiyin hadi. Hadi bakayım içeri bakayım.
Hı hı. Tamam, tamam.
Gökbek ye.
Baba. Baba içecek bir şey alsana. İçecek.
Dur alacağım oğlum.
Dur alacak baban dur.
Ama içecek bir şey al.
Oğlum alacağım, kurban olayım sana, alacağım.
Yediler gibi yemin ediyorum yediler.
Ama
Hemen geliyorum.
Beyaz nasıl biz yetişeceğiz ben onu anlamadım.
baba ben şey istiyorum. Ben koladan istiyorum. Ee, siyah koladan istiyorum.
Tamam. Baş, başka siyah kola isteyen var mı?
Arkadaşlar bak. Ben ayran istiyorum. Ko- büyük ayran.
Ben de kola.
Siyah mı sarı mı?
Siyah.
Ee, ben ne ben ayran istemiyorum ya.
Tamam. Sen de mi kola istiyorsun?
Yok.
Ne istiyorsun?
Ee, Fanta mı kola mı yoksa Sprite mı?
Nasıl sen de mi ayran istiyorsun? Sen başta ye.
Ne oldu? Millet bunu
Ya ben araba süreceğim
Ee,
Ayran mı?
Ne kadar tuttu?
Nazo be sen çok tutma be.
Sprite mı?
Valla.
Coca-Cola mı yoksa Fanta?
dört yüz elli lira falan.
evet arkadaşlar.
Çok bile katı.
Yine döndük.
İçi bol mu etiniz?
Hı hı.
Yok.
Yes, yes. Evet arkadaşlar. Tavuk döner. Şimdi marketteyiz. Mar markette bir şeyler, markette bir içecek bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Çeksene lan oradan şey.
Hmm. Bir de göstereyim.
Abi dur bir dakika ya. Evet arkadaşlar, şimdi görüşürüz. Ee, içeceklerle birlikte siz, sizle geri döneceğiz. Evet arkadaşlar. Merhabalar yine tavuk döner video. Tavuk döner yiyoruz.
Arkadaşlar. Evet.
Görüşürüz.
Arkadaşlar biz, biz ben de tavuk.